Turuncu montlu var ya, arkadaşa verelim.
Yok, Elbistan.
Elbistan. Küçük yapalak, büyük yapalak.
Büyük yapalak, küçük yapalak, incecik, gel bu tarafa doğru.
Hayır, nerelisin?
Yok, Elbistan merkez.
<laughs> Adam şair çıktı ya. Hayır var ama iki ilçesi var. Küçük yapalak, büyük yapalak.
Var, küçük yapalak, büyük yapalak var.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hikayen nedir kanka?
Önce bir necisin diye sor ya, adın nedir diye.
Ya siktir beni ne? Hikayeni anlat yeter.
on on iki senedir kendim esnafım.
Ne iş yapıyorsun?
Sigortacıyım.
Sizde de çok yalanlar var mı?
Yalan yok ya. Yalan. Ee, yalan demeyelim lütfen. Ee, işin prosedürü.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Normalde biz her yıl e, fuara, iş gezilerine falan gideriz. üç beş arkadaş.
Hepsi erkek tabi.
Tabii canım. Yani yurt dışına falan hep böyle sürekli her yıl gezilerimiz oluyor.
Otellere gidiyorsunuz.
Yine bu yıl e, üçüncü ayda oldu. Bizim bir arkadaşla beraber gittik. Buradan çıktık.
Nereye gittiniz?
Antalya. Üç, iki kişi beraber çıktık ama ekip çoktu orada. Beraber toplandığımız aynı meslektaşlar var. İşte birinci günü geçirdik fuarda falan. İkinci gün oldu. Fuar yavaş yavaş işte yoğunlaşmaya başladı. Üçüncü gün oldu. Biraz fuar zayıfladı. Üç dört arkadaş beraber şimdi dedik ki ya yorulduk. Buraya da geldik, biraz vakit geçirelim. Ne oldu? İşte bir hamama gidelim. Otelin hamamına değil, dışarıya.
Mutlu sonlu mu?
Yok. Bizlerde öyle şeyler yok. Hepimiz de iş adamı olduğumuz için.
Yoksa mutsuz sonlu mu?
Yok.
Tamam.
Bizimki normal, sadece vakit geçirme. Mutsuz son. Şimdi yanımızdaki arkadaş dedi ki e, bulunduğumuz bölge Belek, e, Lara bölgesinde işte yeni bir hamam bulmuş, yeni açılmış. Dedik tamam, seni dinleyelim gidelim. Akşam saat altı yedi. Uyduk buna gittik. Şimdi içeride tellak bekliyoruz. Hepimiz beraber e, soyunma odasına girdik. Soyunma odasına girdik. Hepimiz beraber işte peştemalları giyeceğiz. Sağ kapıdan bir kardeşim girdi.
Bismillah.
Bir iki metre var. İri, siyah. Benden biraz daha geniş tabi. Siyah. Selim en başta şöyle tuttu, kafayı bir kaldırdı, kardeşim dedi buyur. <laughs> Masaj salonları var işte içeride. Beraber sırayla girdik. Normalde işte bir iki saat beraber vakit geçireceğiz. İçeriye girdik, sırayla çıkmaya başladık geri. İçeride bizim beklediğimiz tellaklar yetmiş yaşında. <laughs> Şimdi ilk uyanık arkadaş dışarıya çıkmış. Ondan sonra ikinciye ben baktım, çıktım, Selim'le karşı karşıyayız, hemen dedik gidelim. Çıktık tekrardan dedik ki şeye uyduk diğer arkadaşa. Direkt otele geri dönüyoruz. Dedik ki dışarıda bir şey anlamadık. Kapatmışlar. Normalde kapalı havuz var, kapalı, kimse yok.
Kapalı havuz kapalı.
Havuzda kimse yok yani, açık. Kapalı havuz kapalı.
Oradan sonra sonra işte soyunma odaları nerede? Şurada şurada girdik. Bayan soyunma odası ayrı, erkek soyunma odası ayrıymış. Biz tek biliyoruz.
Ya ayrı olacak zaten kanka.
Yeni daha üçüncü ay. Bu yeni.
Sen nerede ya? Hollanda'da falan mı yaşıyorsun kanka?
Ya normalde bizim gittiklerimizin hepsinde de karışık.
Kadın erkek.
E ayrı yoktu yani, hep karışık. Soyunduk. Oradaki dolapları üstümüzü bıraktık, çıktık. Oranın bayan olduğunu bilmiyoruz. Havuza girdik, çıktık. En son herkes tek tek ayrılmaya başladı. İşte bir önceki arkadaş ilk çıktı gitti. O şansından kimseyi bulamamış. En son Selim gitti, içeride işte havuza falan girdik. O da çıkmış, kıyafet almış, bana söylemiyor. En son direkt ben, ben bir kapıyı açtım, içeriye girdim. Bayağı. Dedim ki yanlış geldim herhalde dedim ya, bizim girdiğimiz bura değil dedim, yanlış geldim. Dışarıya çıktım, Selim'in sesi geliyor. Selim. Ses yok. Arkadan bir şey gülme kopmaya başladı. Ne oldu dedim. Biz yanlış yere girmişiz. Sonradan dışarıya çıktım, şok oldum. Yukarıdan bay bayan yazılarını okuyorum. Kadın daha yabancıymış zaten, nereli olduğunu bilmiyorum. Vallahi yanlış diyorum, o no no diyor. Ondan sonra el kol işte bizim Türk'te yabancı bilmiyorsan el kol hareketiyle işte kapı dolap. Kadınlar artık anladı. Kıyafetleri getirdi önüme verdi. Biz Selim'le ondan sonra böyle baktık.
Neye baktınız?
Bize bak.
Tamam kanka, teşekkür ederim. Yan taraftaki arkadaşa verelim.